Söyleyelim ya.
Evet, salçacılar gene göreve başladılar 2020'de.
Mustafa, sizin yedek var mı?
Hızlı bir şekilde salçalar yapılıyor.
Duymuyor. Mustafa senin
Evet, kızarmaya başladı.
Evet.
Çok güzel oldu rengi.
yedek var mı senin?
Evet Mukaddes Hanım, düşüncelerinizi alalım.
Salçalar, salçalar, salçalar.
Salçanız koyun. Onun iki ucuna
Aman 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 kaynıyor salçalar.
Evet.
Of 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 of.
Evet Mustafa Bey, sizi dinliyoruz. Nasıl gidiyor bu işler?
Vallahi bu senenin modası böyle.
Bu senenin modası kürekten.
Bu senenin modası
Çek kayıkçı kürekleri. Ray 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 ray.
Gayet güzel gidiyor.
Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Hülya Hanım giremedi şeye, kareye.
60 yaşından sonra salça kaynatmak da varmış.
Evet, evet. Daha neler yapacaksınız? Dur bakalım.
Evet, evet. Satlık salça var.
Salçayı zaten yaşlılar kaynatır.
60'ından sonra azanlar.
60'ından sonra salça kaynatmaya başlayanlar.
Evet, dumanlı dumanlı salçalar. Bozulmasın aralar.
Evet, kazanlar. Kaynayan kazanlar. Salça kazanlar. Evet, köpek sesleri de eşlik ediyor bize.
Evet.
Nereden geliyor? Kimin ya bu?
Şeyin.
Bu küreklerin hatırına kaynatıyor.
Evet hocam.
Bunlar salça emekçileri.
Boşa gitmesin kürek.
Turgay Duman Prodüksiyon.
Salça emekçileri. <laughs>
Salçalar ve salçalar.
Salçalar. <laughs>
Salçalar. Dılo dılo salçalar.
Domates salçaları. Evet, prodüksiyon. Yarışmaya mı giriyoruz? Salça yarışması.
Bakalım kısa film yarışmasına gireceğim.
Salça yarışması. Salça nasıl kaynar, karıştırılır?
Seslendirme bozuk biraz.
Oh!
Notu ben vereceğim ona göre.
Hadi bakalım kimin salçası daha güzel olacak?
Buradan geçecek. Tabaklara konacak, buradan geçecek. Hangisi?
Dumangillerin kazanı, BRZ'lerin kazanı.
Evet.
Kazan BRZ.
Tabaklar şuraya konsun.
Kazan DMN.
Kazan BRZ, kazan Dumangiller.
Şey, Şahin de Bürüngüz'de şey, ne ekspertiz neydi? Değil.
Hülya kaçırıyorsun sen buraları Hülya.
Kalite kontrol.
Kalite kontrolü bende.
Ona göre.
Hülya sen videoyu kaçırıyorsun.
Güzel kaynatmaya bakın.
Hülya bulaşık makinesini doldurma derdinde.
O 42 aynı anda yok.
Evet arkadaşlar, şimdilik birinci bölümün hikayesi bu kadar.
Onun şey yok. Kahvaltı.
Salça hikayesinin ikinci bölümü başlıyor.
Kahveyi koyayım da demleyeceğim.
Evet Hülya Hanım, siz bu arada ne yapıyorsunuz salça dışında?
Videoda mıyız? Kahve, közde kahve yapacağım.
Videodasınız, evet. Közde kahve.
Hocam senin iş yapıyor neydi?
Evet.
Evet, burada şu anda közde kahve çalışmaları yapılıyor.
Közde kahve salçanın altında olacak.
Bahçenin bir köşesine. Orada mı olacak? Peki bu çay için.
Bu çay için.
Tamam, bu çay.
Bu çay.
Tamam, şöyle dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz.
Bıçak yolması, bıçak
İzmir'deki kızlara da
Evet.
yolması.
Aman da ne zor olmuş salça yapması.
Ha, tam gider buraya. İşte o kadar.
Sabahın köründe
Çalıştı saksı.
Ya.
İzmir'deki kızlara gidecek bu video ona göre.
Kalkması. <laughs>
<laughs> Ama ne keyifli.
Kalkması, kazan bulması.
Onlar şimdi düğünden geldi,
Evet.
Aman da ne zulümüş.
yatıyorlar. Biraz sonra arayacağım görüntülü.
Gözlük bulamadım.
Sorun adamın kaç tarlası var?
Evet, Sayın Bürüngüz.
Sorun.
Hocam gözlüğüm yok.
Evet, idare edeceğiz artık.
Arabadan alıp gelmeye eriniyor.
Aman salçalar hemen hemen olsun.
Uydur uydur söyle.
Uydur uydur söyle salçacı.
Kavanozlar teker teker dolsun.
Çabuk çabuk dolsun.
Çabuk çabuk dolsun.
Ay besteye bak.
Hangi tarafa koyalım bunu acaba?
Evet geliyor.
Kürdili Hicazkar makamında
Közde
Evet, közde
Kürdili.
kahve
kahve geliyor.
Nereye koyalım?
Bir görelim bakalım şu közde kahveyi.
ağır olsun.
Nereye koyayım?
Şuraya koy.
Aman da ne güzelmiş salça yapması.
Aman aman aman. Evet, közde kahve için yer aranıyor. Hülya Hanım ireti bir yer buldu. Düşecek oradan.
Ben karışmam. Gerisine karışmam. Kaşığı içinden al.
Kaşık da yanmasın da.
Sizin ilave oldu mu?
<laughs> Yok, yapmadık henüz.
Yok.
Şey yaprak düştü abi.
Yalnız bir ilave olmuş oraya, ufaktan bir ilave. Evet. Tamam, gayet güzel.
Allah orada olmaz. O köze alınacak da. Ben şimdilik koydum, çaya gidiyor.
Evet, tamam. Şimdi şu anda görev tamamlanmış bulunuyor.
Çaylar, kahveler ve salçalar.
Çaylar gelsin.
Şimdi birazdan da mısır patlayacak.
Turgay Duman da kendini şöyle bir görüntülesin.
Çay demleyeyim de yer bulacağım ama.
Evet, biri de mısırları soysun.
Kurban olan ben o kaşı karaya, ince uzun yollar
Şu daha iyi Fatma.
Evet.
gibi arayam.
Engin olan daha iyi değil mi?
Ben gelemem kendi gelsin
Şu daha iyi.
Sanki onun altı da bir şey konmuş.
buraya, deyip deyip elden ele kaçan yar, kaçan yar, kaçan yar diyafram gitti.
Onun altı da bitmiş mi? <laughs>
<laughs>
Ne şey, ocağı şöyle yapmışlar, saçma sapan demir örmüşler. Demirle kapalı her tarafı, ağzı açık. Arkada da bir baca boru taktık ona biz.
Vallahi.